Deniz Morse oldu. <laughs>
Biz oturduk böyle sandalye görünce ama kafe burası değil mi dedim. Adam yok değil kardeşim. Öyle demişti değil mi?
Hayır dedi ki e, şey eğer masa varsa kafedir değil mi dedi böyle.
Eğer masa varsa kafedir, başka ne olacak dedi. Tamam mı? Bozdu beni yani.
Yok cami yok dedi ki biz cami de e, cami burası, biz buraya masa koyduk, kafe olmasına karar verdik falan yaptı böyle.
Ha önce dedi ki cami cami. <laughs>
<laughs> Sonra tabii Deniz hala şey anlamaya çalışıyor. <laughs>
O beni prenses peri sanıyor.
Ama, ama sonra kaynaştık yani aynen.
Sonra anısını anlattı. Aynen. Anısını anlatmış. Bir tane de çekirdek normal öyle şeyler satıyormuş ortaokulda.
Eskiden küçükken kuru yemiş dükkanında çalışıyormuş amcasının.
Hı.
Bir tane kadın gelmiş demiş ki burada çekirdek var mı demiş.
Hı hı.
Adam da demiş ki burada yok, kaçtık berberden alabilirsiniz demiş.
<laughs> O da gitmiş bu arada.
Sonra berbere gidip çekirdek sormuş.
Yani.
Abinin düğmesine basıyorsun şaka yapıyor.
Evet arkadaşlar. Kime çekmiş falan. <laughs>
Geçen sene ben geçen sene bu zamanlar geldim, yine yanında. Ha öyle duruyor yani. Yeşermedi. Yapacak bir şey yok artık.
Aslında yasa çıkaracaklar. Bahçesini, tarlasını temizlemeyene ceza.
Böyle arkadaşım. İyi tamam. Evet arkadaşlar, en tepeye geldim. Şurada bir kule var sanırım. Bu Allah bilir. Şu tapınağın küçük hali. Bakın. Wow. Çok iyi be. Şu galiba tapınağın bir orta kısmı bir şey falan. İbadet ediyorlar mı? Artık bir dua mı okuyorlar, ne yapıyorlar? I don't know. Neyse. Güzel. Aristoteles de buradaymış arkadaşlar. Hatta arkadaşlar burada bir tane daha kule varmış. Ekstra. Bu bir ev hatta, millet burada yaşıyordu. Şey gibi Tarkan'ın sahneleri var ya, şu camdan Tarkan çıkacakmış gibi. Sonra on tane tabii.
Şey bilgisini de vloga ekleyebilir miyiz?
Tabii buyurun.
Beklemiyordunuz değil mi? Always expect the unexpected.
Şurada arkadaşlar karşımızda görmüş olduğumuz adanın adı
Adım Richard ve ben bir İngilizce öğretmeniyim.
Midilli Adası.
This.
Adanın bir diğer adı da Lesbos Adası'dır. Ve hatta lezbiyen kelimesi o adadan gelmektedir. Bunların hikayesini bilmiyorum yani neden e, o kelimenin anlamı oradan geliyor ismi. Bilmiyorum, belki içeride Athena hani birbirine giriyor acaba kızlar.
Oo.
Ee, gidip öğrenmek lazım.
Belki erkekler savaşa gitmiştir yokluktan.
Çok mantıklı biliyor musun?
Değil mi?
Çok mantıklı.
Bir de bayağı savaşçı bir şey değil mi? Nedir?
Hı?
E, toplum olarak şey değiller mi biraz?
Evet evet.
Yağmacı savaşalım biraz, hani toprak alalım gibi.
Tabii tabii tabii. Bayağı Truvalılar falan. Var ya filmler işte üç yüz, üç yüz Spartalı işte.
E ona baksana. Spartalı. Truvalı Helen de ondan.
Aa helal helal ama biraz şey.
Tamam neyse hani Helen. Aman elimiz. <laughs> Aman.
Helal yavulu.
<laughs> Ay ya.
Ama bu topraklarda bir şey var. Mesela işte Amazon savaşçıları var, bilir misin onları?
Hayır.
Normalde işte Amazonlar hep şeydir ya. Brezilya'da Amazon ormanları vardır falan.
Hı hı.
Orayla hep bir birleştirdi işte Amazon savaşçıları bir, bir, bir kadın topluluğu. İşte ormanlarda yaşıyorlar veya işte şeylerde yaşıyorlar. Tepelerde yaşıyorlar. İşte erkek almıyorlar aralarına. Tamamen kadınlar ve savaşçı bir toplum.
Wonder Woman'ın filmi gibi.
A gibi gibi. O, o Amazon savaşları da Anadolu'dan biliyor musun? Eskiden Anadolu, aynen eskiden Anadolu çok daha yeşil, çok daha ormanlık bir yermiş.
Aa, gerçekten mi?
Yani bundan bir, bin, iki bin yıl önce. Zamanla kuraklaşmış. O zaman buralardaki ormanlarda yaşıyorlarmış Amazonlar.
Hı hı.
Bu topraklarda bir lezbiyenlik var yani.
Valla neden olmasın açıkçası.
Erkeklere mi dendik acaba?
Ben açıkçası savaşa giden erkek olsam arkama bakmam, kızlar birbirini yesin yani, okey.
Aa bir dakika.
<laughs>
Bu bir de Yunanların arasında şey de var. Böyle gay savaşçı da çok yani hani erkekler de bir birbirlerine bir kafa karışıklığı var burada yani.
Ya sıkıntı değil, love is love arkadaşlar.
Abi biz ne yapalım? Göremezsin ki öyle. Bak yok olmuşlar işte görüyor musun?
<laughs> Ups. <laughs>
Düşünürüm.
Seni çok seviyorum.
Yok.
Arkadaşlar. Ay burası zaten güzel çünkü abi arkaya bakar mısın?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Çok tuhaf.
Wow, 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 wow.
Bir de arkası da çok güzel. Hayır, şurada değil. Şuradaki deniz manzarası bakar mısın? Büyük yani.
Denizin rengi çok iyi ya.
Güzelmiş bu arada. Arkadaşlar ar arkada gözükeceğiniz. Arkadaşlar bakın. Wow. <laughs> Hadi gidelim.
Paramparça oldu, parçalandı. Yani tapınaklar yağmalanıyor zaten.
Evet arkadaşlar.
Beğendim.
Biz magnet almaya geç kaldık. Evet arkadaşlar, koruk özüymüş.
Kokusu güzel.
Tadına bakıyoruz.
Limonata gibi.
Hı. Sana bak Meryem.
Bakalım.
Ver ben çekeyim.
Ekşi mi bakalım? <laughs>
Limonata.
Harbi limonata gibi lan.
Limonata diye var ya, kesin bunları sulandırıyorlar.
Oo. <laughs> Hmm.
Vallahi limonata.
Bunlar da.
Dik dik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Küçük kuyuya geldik.
Kolorado olsa beğenirdiniz.
Köyümüz.
Ama burası küçük kuyu.
Aynen öyle.
Fatoş ablanın bize
<laughs> Tövbe estağfurullah. Mekana geldik. Var ya şu pota dili olsa da konuşsa. İleride arkadaşlar gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Küçük kuyuyu çok beğendiniz değil mi?
Biz yine bacardayız.
Aynen öyle.
Biz yine Bacar'dayız.
Bakalım bajar lafları.
Bacar'a geldik.
İnsanlar birbirine parayla değil sevgiyle bağlıdır diye bir sözümüz var arkadaşlar. Burası nargile kısmı bajarın. Ve burada da koltukları var. Bir de buranın alt kısmı da var. Burası da güzelim küçük kuyu. Bunlar da güzellerim. <laughs> Arkadaşlar bu da ben. Şimdi Ayvalık tostu yiyeceğiz. Sanki hiç yememiş gibi. O gün geçen denizde hayvan gibi gömdük. Bir daha gömmeye
Ben
Aynen öyle. Çok güzeldi
geldik.
yiyemedim, şimdi yiyeceğim.
hakikaten.
Takipte kalın. Birazdan çekeceğim. Ayvalık tostumuz with bajar.
Küçükkuyu Edition.
Ekmekleri de huge bugün. Niye bu kadar büyük?
Ba ba Bahar, Bacar Edition.
Benim patatesimden alabilirsin.
Biz bajarı çok sevdik.
Tamam.
Bajarı çok sevdik arkadaşlar.
Beceririm çok.
Afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Bacar Edition. Bacar.
Allah'ım. Bu nedir? Yani küçük kuyumuz da küçük kuyumuz. Yani.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Arkadaşlar.
Niye beni hep böyle planlarla çekiyorsun?
Değil mi? <laughs> Benim tipe bak. Şey yapıyorsun.
Kendini çok güzel çıkıyorsun. Kendini çek.
Ya arkadaşlar saçma. Biz e, havuza gittik. Pardon, denize gittik. Denize böyle. Biz çok mutluyuz. Yanlışlıkla sapıkla çekmemişimdir umarım. Yanlış anlamasınlar.
Ve Tanrı kadını yarattı.
Ve aynayı keşfetti kadın. Küçük kuyuda da gün batımı görmedik demeyiz. Bu da görüyoruz.
İlerideki tepeyi görüyor musunuz?
Evet. Evet. Biz buradayız.
Özlem'in üst başı değiştirmesini bekliyoruz.
Evet yani şu kamera diğer tarafta olsa da bayram olsa yani.
Diğer tarafında Özlem var. Wow, hayır.
Değil mi?
Olmaz.
Pardon kızıyor. <laughs> Evet şimdi size küçük kuyu göstereceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Açısı da çok güzel bu var ya. Arkadaşlar yine ve yeniden. Ne aldın?
Güzel olsun mu?
Dondurma. Arkadaşlar beni boş verin. <laughs> Müziğe odaklanın. Aynen Titanic dinliyoruz arkadaşlar ve kayalıktayız. Ah. Yakınlaşınca bayağı da güzel zoomluyor ha.
Bunu da hep biliyorduk değil mi?
Sözün anlamsız buldum. Ama vakit saçma. Haklıydın. Aklıma gelmezdi. Güzel güldün o akşam.
Evet arkadaşlar, biz kendimize deniz
Bakın abi.
Evet.
Abi auramızı çok beğendi ve bize hediye etti.
aldık. Bu abi hep her yıl hediye ediyordu ya.
Deniz çiçekleri.
Ben biliyordum hediye edeceğini.
Evet. Ben de hediye edeceğini biliyordum biliyor musun?
Teşekkür.
Vallahi çok öyle çok mutluyuz arkadaşlar.
Her yıl hediye ediyor çünkü sağ olsun.
Fıstıklar takılarını aldı.
Küçükkuyu Belediyesi.
Evet, çok mutluyuz.
<laughs>
Abi de bize bakıyor.
Deniz kabuğu satan abi. Alın.
Görün arkadaşlar.
Şu uzun saçlı abi. Şu reis.
Bu. Evet, daha fazla YouTuber tanınmak istemiyoruz arkadaşlar.
Hadi biraz beraber gezelim.
<laughs> Evet öyle.
Benim fıstık da burada.
Ondan sonra çok güzel. Kabuklara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Kabuk bakıyoruz arkadaşlar. Ne alırsınız? eighty lira, Turkish lira.
elli lira.
Değil mi? Turkish lira.
Şuraya bir çeksene ağacı. Ağaç var arkada.
Ve arkadaşlar ağaç motifleri var ve şu güzelim şeye bak, yapıya bak. Gel gel Özlem. Bizim üç senedir adını merak ettiğimiz bir çocuk vardı.
Arkadaşlar bu denizden bıktık. Artık tatil bitiyor diye çok mutluyum.
Baktık yani ya. Çocuğun adı Efe diye lakap koyduk.
Öğrendim adını.
Neymiş adını?
Tahmin edin.
Bak.
Ee, e, şey, e, Mete.
Turan.
Turan. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Asos'a geldik. Deniz etrafı çek Deniz. Bugün kameramanımız Deniz. Şarjım telefonla. Evet görüyorsunuz, Turkish kafe yaptık. Lokumu da var.
Ben yedim.
Büyük ihtimal çilekli gibi bir şey, neydi bu?
Çok güzel, tadı çok güzel. Hı.
Çilekli bir lokum galiba. Ve arkadaşlar karadut suyu deneyeceğiz. O daha sonra. Bay bay.
Takipte kalın.
Bekleyin.
Takip edin. Abone olun.
Burası Asos.
Evet.
Dur. Abone olun, like atın, beğenin ve paylaşmayı unutmayın.
<laughs> Özlem yine zorbalıyor. Dur. Devam et.
Dur. Dur.
Arkadaşlar, karadut suyu içiyoruz.
Nasıl? Bu arada ilk kez içeceğiz.
O şey
Ve buraya özel özgüymüş, tamam mı? İç bakayım Özlem nasılmış?
içiyorum.
İçin bakalım.
Benim çok dolu şu an.
Özlem bir içsin bakayım.
Gerçekten çok güzel.
Ay çok güzelmiş.
Bayağı güzel.
Vallahi güzelmiş. Deniz de denesin.
Bunları içtim ve benim demir eksikliğim bitecek hepsi.
Şimdi Deniz içiyor. Şok zoom. <laughs>
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet. Nasıl? Güzelmiş arkadaş.
Çok hasso bir...
Çok soğuk ve güzel değil mi?
Güzel.
Biz beğendik arkadaşlar.
Fresh.
Gelin arkadaşlar.
Gelin. Çilek.
Çilek.
Ortam çok akustik, otantik.
Hoş.
Otantik. Bye. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya hayır. Doğal halimiz bu bak. Şimdi kampta on ikiden çıkmamız lazım. on ikide yani. Biz çıkmıyoruz ve denize, <laughs> havuza dereye gidiyoruz. Değil mi?
Saat kaç şu an?
Saat şu an ondu.
İyi bir şey olmaz.
Toplanırız. on ikide toplanırken göründüğüm sürece sıkıntı yok.
on ikide toplanmış oluruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hadi.
Bence de çünkü çadır çok kolaymış. Öyle Deniz öyle bir anlattı ki sanki şey. Evet arkadaşlar, çadırımızı topladık. Bakın buradaydık en son. Şimdi arabamızı binip gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Deniz bir kahvaltıcı buldu ve gidiyoruz. Ne kadar güzel giymişsiniz kız, renkleriniz çok uyumlu duruyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar oturdum hep beyaz kombin. İstanbul ya. <laughs> Neyse bye bye.
En az iki kişilik.
Bakalım.
Ne varmış?
Wow. Evet arkadaşlar, son gün olduğu için bence basabiliriz.
Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı üç yüz ton mermisi. Her ilan sonrası.
Ya bir tane serpme kahvaltı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ha, bir şey söyleyeyim, ben bir de o kadar iyi izleyeceğim ki. Evet arkadaşlar, bitti, sağ olun. <laughs> Koca kamp.
Benim arkadaşlarım var ya, bu kadar pembe götüler ya. Siz C C'ler şey yaptınız. Ben bekliyorum ki ya bu tuvalet çok kötü.
Al. Hı.
Ben burada sıçamam. Ama yok bayağı.
Yok canım. Ben ilk, ilk tuvaleti gördüm. Bir şey söyleyeyim, biri sıçmış bırakmış
<laughs>
Evet.
affedersin. Dedim ki ben bunu temizlerim, içeri girdim yani.
Siz var ya reissiniz ya vallahi.
Yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Siz bu sporu yapmışsınız ya.
Canım bak, biz pazarda muşamba örttük. Yani muşambaları katlıyoruz. Biz pazarda onları güzel yerleştiriyoruz.
Vuruyorsun.
Yetmiyor. Tuvalette, köyde tuvaletler rezalet yani. Öpüp başıma koyuyorum. Ben hatta Alaturka'yı gördüm, dedim ki ulan.
Bayağı kötü köyde tuvaletler.
Pode, pode, pode sentar.
Yani düşün yani. Ve burası çok güzel arkadaşlar. Etrafa bakın. Çok güzel.
Et etrafı. Yapıyoruz bu sporu ya.
Bravo.
Ben bir de doğal sabun almak istiyorum.
Ben de alacağım bir sürü.
Mantıklı. Ben bir tane zeytin alacağım, yeterli.
Bir sürü alacağım hem de. Bir sürü sabun alacağım.
Arkadaşlar.
Daha da geliyor bu arada.
What?
Daha gelecek yani. Daha ekmek gelmedi. Daha benim gözleme gelmedi.
Gözleme var.
Çay gelmedi. Ay gelmiş.
Arkadaşlar.
Bu. Arkadaşlar <laughs> biz şey sanki açız ama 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 cidden kaç gündür kamptayız valla, bak açlıktan. <laughs> Bak bunlar reçel. Millet reçel yemez normalde. Biz bölüştürdük yani. Hadi bunu sen ye, şunu ben ye yani.
Ve tabakları götürdü yani, onlar yok şu an bile.
Tabii yarısını götürdü yani.
Üzerinde soğuk suyumuzu da içtik. <laughs> Yok buradayız yani.
Pode, pode.
Çok iyi yedik.
Vallahi ya. Bir de bak hala çayımız da var biraz.
Onu da bitirmeden gider miyiz?
Yok yok.
<laughs>
Kalsın. Merhaba.
Tek gözlememiz kaldı. Gözleme de. Burada bebişimiz var.
Onu da yolluk.
Onu da yolduk.
O da ekstraydı zaten.
Bebişi mi yolduk? Ha.
Evet arkadaşlar. Baba yatıyor. Baba yatıyor. Dönüş yolculuğu. YouTube videosu çok güzel olacak bence.
Bence de.